Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Dragon Mania'nın yeni bölümüne karşınızdayız. Bu bölümde yepyeni bir ejder alacağız. Önce bir şuradaki altınları toplamak istiyorum. Bayağı bir altın birikmiş. Ve Bay Dondurma sayesinde de kazandığımız altınların şey de artıyor. Tamam. Bu arada şey yapacağım. Bize oyuna yeni arkadaş ekleyen biri var. Onun adasını gezeceğim. Abone oyunaki hediye basmasaydım keşke. Neyse. Güneş şimdi aktifmiş. Evet arkadaşlar, biz oyuna yeni eklenen kişi bu ejder dünyası. Şimdi onun adasını gezeceğiz. Sanırım oyuna yeni başlamış. Oyun başına ateş topunu almam bayağı işe yarar ve sen bunu nasıl tekte tuttururdun? Tamam sıradan ama ben hiç tekte tutturamadım hayatımda. Ejderleri adasında sağ solu açmadın değil mi? Ha, tamam, buraları da açmamış. <laughs> Süsleme yapmış ama bence pek güzel olmamış. Türkiye. En güçlü ejderim mi? Ha, Harpia, Yıldız. O zaman namı değer en eski Pegasus'umuzun ismini bu arkadaşa verelim. İlk kullandığım Pegasus Harpia'ydı. İsmini ilk Pegasus yaptığım şey Harpia'ydı. Pegasus yapmamıştım ya. Ponix yapmıştım sanırım. O zamanlar adım Ponix miydi? Tamam. Birazdan ejderi alacağız. Harpia benim çok eski bir ejderim. Eskiden full kullanıyordum. Sonra ismini Meli yaptım. Bir tane internetten böyle karakter gördüm. Bir oyun karakteri. Ejder dünyasına bu arada önerim. Ejder dü oldu. Şöyle olur. Ejder dünyasına önerim elmaslarını çok harcamasın ve olabildiğince elmaslarını tutsun yani. Boşa boşuna harcamasın. İleride işe yarıyorlar.
Ha, savaşta yapacağız. Ve videonun tam ortasında artık şu ejderimizi alabiliriz. Robo tavuk ejder. Seni ben neye koyacaktım ya? Sanırım şuna koyacaktım diye hatırlıyorum ama oha, robot. Ha, burada yeri var, doğru. Ben robot tavuğu bir an şey sandım. Etkinlik ejderi falan sandım. O yüzden burada ne işe yarıyor dedim ya. Bu eğitmen bir zamanlar robot tavuk ejderi taşıma kayışını geçen robot tavukla ilgili espri yapmayı denemişti. Bir eğlence kıkırtısı bile çıkarmadan kendini kapandığında esprinin yumurta gibi ortadan çatladığını belliydi. Yavru tipi çok çirkin. Büyümüş hali biraz güzel ama kabul edeyim, kullanılabilir savaşta. Kullanmayacağım da belki siz kullanabilirsiniz. Elementleri de biraz güzel. Yani ne bileyim. Çelik veya toprak ligindeki bir, yani toprak veya su ligindeki bir kullanabilir. Orada bir tane şey varmış. Ne o? Ha, yavrulatma objesi. Şimdi kara şeytanın bitimine ne kadar kaldı? 13 saat. Tamam, 5 saat sonra da bunun videosu geliyor. Dur. Bunu değil. Lazer çekici de alalım. Tamam. Lazer çekici yumurtası nasıl? Oo, çok havalı lan. Çok değişik bir tip var. Çok havalı ama. Sana 35 yeter. Kalanları şey bırakacağım. Bizim bu kara şeytanı bırakacağım. 35 seviyede bırakacağım onu. Kalsın 35 seviyede, zaten pek bir şey olmaz. Bu arada şey yapacağım. Yok, onu videosu sonra yapayım. Kindarmini. Bunları saldıracağım. Adamlarda 60 seviye Jaws var. Var mı daha ötesi? Söyleyin. Oğuz Alp'in mi kullansam? Killer'ın mı? Ahmet. Ahmet Kara Şeytan'ı almış.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik pise geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dit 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 nemin çorbanı dik. <sighs> En büyük düşmanımın ejderini kullanacağım. İnşallah ölür. Vallahi bak, Mao şurada ölürse var ya ne kahkaha atarım bakın. Öyle bir kahkaha atarım ki böyle bir kahkaha yok. Bir dahaki videoda iyi bir planım var. İnşallah yapabilirim. Aha geldi bizim eleman. Allah'ım inşallah tekte öldürürler bunu. Hiç düşünmüyorum öyle bir şey olacağını ama. Sen de öl. Mao'yu bunu öldürttüren mi? Şöyle falan ıskalayamıyoruz mu? Mao'yu öldürtmek istiyorum ya buna. Full ıskalayacağım. Mao'nun bunu öldürmesini istiyorum. Sonra bir dahaki elde öfkenin ejderini alacağım. Ve hayır. Neyse biz kaybetmiş sayalım. Çünkü bizim gönüllerimizde kaybetti o. <laughs> Öfke sıra sende. Şimdi de öfkeninkini alacağım. Bakalım 63 level buz dediği şey işe yarıyor mu? İnşallah fırtına havası basar. Hayır ya. Son nefes ne işe yarıyor cidden? Basacaksın fırtına havasını, fırlatacaksın. Üçü birden hasar düşecek. Üf. Bayağı iyi olur. Şu dirilme mi? Oğlum dirilme ne işe yarayacak ya? Bassaydın ya hani şu kötü efektleri temizleyen şeyden. Ben üstümde kötü <laughs> efektleri temizlemek için basmıştım. Uf. Hadi saldırın artık da sizi öldüreyim. İki rüzgar darbesini öleceğiniz zaten. Yalnız bana bu aralar bir şeyler oluyor. Ne bileyim, tam sayılarda böyle durduruyorum. Mesela 9'u 10 geç ya da direkt 9 video şeyini. Neyse. Şuradan şunu alalım. Şunları alalım. Neyse arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim. Bu videoda burada gördüğünüz robot tavuk ejderi aldık.
Beni oyundan şuradaki kod ile arkadaş ekleyebilirsiniz. Klanımız Kara Örgüt'e katılabilirsiniz. Ve açıklamanın Discord'a gelebilirsiniz. Bay bay.